Merhaba arkadaşlar, ben Karmelo kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün sizlere yine Rell Seas ile ilgili bir şey göstereceğim ama bu seferki çok önemli. Şimdi neden önemli biliyor musunuz arkadaşlar? Yani bu oyun zaten Blox Fruit'in büyük ihtimalle en büyük rakibi diye gösteriliyor artık. Yani bunu çoğu kişi kabul etmiştir. Çünkü adamlar bayağı uğraşıyorlar ve detaylı şeyler eklemeye devam ediyorlar. Bakın bugün de, hatta 10 saat önce pardon, yeni bir şey eklemişler. Final Teaser diye. Görüyor musunuz? Yani şimdi Final Teaser ne demek? Yani oyun yayınlanmadan önce gösterilebilecek son teaser'ı gösteriyorlar. Final yani son arkadaşlar. Oyun belki de yakın zamanda çıkacak. Ben de yani şu anda çok şaşırdım. Daha süresi var diye biliyordum ama herhalde yakında çıkacak arkadaşlar. Ben size bu Final Teaser'ı bir izleteyim. Ben oradaki detayları size şimdi göstereceğim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi bir dakika. Şimdi one minute bakın. Burada ne görüyoruz? 3 tane karakter slot bakın. Demek ki 3 tane karakter yaratabileceğiz arkadaşlar ayrı ayrı. Bu ne demek oluyor? Demek ki ilerlemesi farklı olacak. Bir karakteri başka bir skill'lerde kasacağız. Diğer karakteri farklı bir tarzda yapacağız. Böyle ırklar, skill'ler değişik şekilde olabilecek gibi görünüyor. 3 tane karakter yani böyle bir oyunda gerçekten güzel bir özellik kardeşlerim. Bu zaten ilk açılış menüsüydü. Şimdi daha detaylı şeyleri size göstereceğim. Evet, ilk gösterdiği yer stat pointler arkadaşlar. Bunu zaten biliyoruz stat point'in ne olduğunu. Bakın burada canımız var. İşte defansımız var. Aşağıda şans diye bir faktör var. Yani bu şans büyük ihtimalle bosslardan item düşürmek veya kasalardan item toplamak için olabilir. Solda spiritual diyor. Bu arkadaşlar büyük ihtimalle büyülerle ilgili bir şeydir. Bakın diğer menüye geçiyor. Burada mesela ayarlar menüsü. Bakın burası aslında çoğu kişinin dikkatini çekmez ama kaç tane skill'i kullanabileceğimizi gösteriyor aslında bakın. Şu anda burada benim gördüğüm 6 tane skill kullanma yeri var. E, R, T ve F, G, V tuşlarını atamış arkadaşlar. Bayağı bir skill kullanabileceğiz görüyoruz. Burada yetenekler diye bir bölüm açtı arkadaşlar. Mesela bakın burası çok önemli gerçekten. Oyunda balık tutabileceğimizi anlıyoruz burada. Fishing özelliği, wood cutting, ağaç kesme, yemek pişirme, işte mining dediği mesela çevreden atıyorum materyal toplama olabilir. Hırsızlık ve navigasyon diye de iki tane de değişik şey var arkadaşlar. Evet, önemli. Onlar neden önemli biliyor musunuz arkadaşlar? Yani oyunda aslında görevlerin dışında açık dünyada yapabileceğiniz bir sürü iş var demektir bu. Balık tutmaktan yemek pişirmeye kadar. Benim kafamın altında görüyor musunuz şu anda? Mesela Fire Pit Craft demiş bakın. Ateş oluşturmak için önce odun toplayacaksın, ateş yakacaksın. Altında da cooking pot yani pişirme tenceresi, tamam mı? Sonra yemekler için malzeme bulacaksın ve yemek yapacaksın falan. Yani gerçekten bayağı detaylı kardeşlerim.
Evet, bu da şu anda gemi yapımını görüyorsunuz arkadaşlar. Hatta ben yine kameramı şu anda kapatayım. Bakın gemi yapımı. Oğlum böyle bir şey var mı ya? Ship type diyor. Önü, arkası, ne bileyim bayrak ayarları, geminin rengi falan filan derken abi bak altta gemi parçalarını bile istediğin gibi modifiye edip gemine takabiliyorsun.
Wow.
Yani şimdi kardeşim böyle bir özellikle Roblox oyununda böyle bir şey beklemek, böyle bir şeyler görmek inanılmaz keyif verici arkadaşlar. Burada artık şeye geçiyor. Discord'da onların Discord sayfasında yaptıkları yenilikleri gösteriyor. Buraları geçiyorum. Evet, oraları geçtim çünkü burada gösterilecek daha güzel bir şey var arkadaşlar. Bir boss savaşı videosu yayınlamışlar. Onu bir izleyelim. Bu arada videonun üstünde şu anda diyor ki bu efektler henüz daha tamamlanmadı şu burada izlediğiniz diyor. Yani daha yapım aşamasında diyor. Şimdi burada abi adam silah kullanıyor, görüyorsunuz. Hani karakter skill atmıyor ama boss ona şu anda skill atıyor ve vuruyor. Bu da işte dodge'layarak falan kaçıyor ondan. Yani bu videoyu göstermelerinin amacı hani oyundaki mekanikler nasıl, mesela şeyler, animasyonlar nasıl diye. Gayet akıcı abi. Öyle gözümüze çarpan çok kötü bir durum yok yani şu anda. Gayet de başarılı olmuş. Mesela boss atak yaptığı sırada dodge'laman gerekiyor ki boss'un hamlesinden kaçmak için. Hani öyle kafana göre de oynayamıyorsun. Evet, şimdi bu videoda da arkadaşlar yine bir çatışma anı. Böyle biriyle kapışıyor ama bu sefer abi animasyonlar daha değişik. Dövüş animasyonları. Bir önceki videoda göstermiştim ben size. Bir dakika. Burada aşk meyvesi atıyor arkadaşlar. Fark ettiniz mi? Bak bak. Vay kardeşim, vay kardeşim. Orada benim anlamadığım şu. Tamam, dövüş stili kullanıyor. Hani animasyonlar falan. Aşk meyvesini attıktan sonra tekrar yumruk atıyor abi. Yumruk atarken de yine kalp efektleri falan çıkıyor. Burada da buz meyvesi attı arkadaşlar. Bakın. Buz meyvesini atıyor. Buz meyvesi mi kılıçtan mı kaynaklı ben tam anlayamadım ama. Buzdan bir kuş gibi yani. Bununla birlikte uçuyor abi. Bu ne meyvesi ya?
Evet, kaykay özelliğini, evet, bu buz meyvesi. Tamam, bu anlaşıldı da yani biz Blox Fruit'ten alışkın olduğumuz için şimdi ben öyle uçan bir kuş görünce şaşırdım. Evet, burada da videonun sonuna geliyorlar arkadaşlar ve bir tane yazı yayınlamışlar. Yazıda diyor ki işte oyunun son aşamalarını tamamlıyoruz şu anda. Yayınlanma tarihini de size söyleyeceğiz diyor. Valla demek ki oyun çıktı, çıkacak arkadaşlar. Bu bayağı az kaldı demektir. Hem final teaser hem böyle yazılar falan derken oyunu artık demek ki bu yaza doğru salacaklar gibi görünüyor arkadaşlar. Şu anda x.com'da onların Twitter sayfalarındayım eski adıyla. Burada arkadaşlar mesela Leviathan paylaşmışlar. Ben bunları yine kaçırmışım. Hani denizde Leviathan avlıyorduk ya. Bu oyunda birden fazla Leviathan çeşitleri olacakmış bu şekilde. Buraya onların fotoğraflarını bu şekilde koymuşlar. Yani ben tabii yine animeyi çok izlemediğim için arkadaşlar bu konu hakkında da çok bir bilgim yok. Ben sadece size gösteriyorum. Aşağı doğru indikçe burada mesela kılıçlar var arkadaşlar. Diyor ki bak, eskiden halleri böyleydi. Şimdi diyor biz bunlara efekt ekledik. Işıklı yaptık kılıçları diyor. Kılıçların ışık efektleri, işte silahın falan ışık efektlerini ekledik diyor. Onun altına doğru indikçe yine yeni armorlar falan, kıyafetler paylaşmışlar. Abi bu da çok iyi. Yani görüntüler gerçekten güzel görünüyor ama size bir şey söyleyeceğim. Ben arkadaşlar bu kadar aslında karışık oyunları sevmiyorum. Mesela o videoda gördüğümüz bir sürü skill'ler falan vardı ya, normalde ben o kadar sevmiyorum karışık olmasını. Ama oynadığımız zaman göreceğiz. Çünkü bu kadar detaylıysa herhalde bir kolaylık da sağlamışlardır. İlla ki elimiz alışır. Yani elimizden geleni tabii ki yapacağız arkadaşlar. Oyuna başlayıp oyunu bitirene kadar devam etmeye ben çalışacağım oyun çıktığında. Yani ne kadar karışık olursa olsun. Yani ben bu oyunu oynayacağım arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz. Evet, bugün sizlere Blox Fruit'in en büyük rakibi olabilecek Rell Seas'in son videolarını, son güncellemelerini gösterdim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu oyun hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın, bekliyorum. İzlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.